Küslük yapıyoruz. Küslük caiz değildir zinhar. Zinhar. Kırılabilirsin birine. Küsmemek kaydıyla. Darılabilirsin ya, insanız biz. Etten kemikten yaratılmışız. Kandan candan yaratılmışız. Kırılabilirsin. Üzülebilirsin. Küslük olmaz. E ne yapayım hocam şimdi? Selam, küslüğün derecesi ne? Hiç konuşmamak. Ama küs olma. Muhabbeti biraz azaltabilirsin. Ama irtibatı kesmezsin. Ne kadar Müslümanın irtibatı nedir? Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Hadi, bitti tamam. Bak bitti. Eskiden çay içerdim ben o adamla. E kırdı beni, üzdü beni yani. Ben de onu üzmüş olabilirim falan. Bu ölçüyü demiyorum. Hayır kimse, evet kırılmamaktır gaye ama o makam bir makamdır o. Kırılmamak. Hani vurana hep öyle derler. Vurana elsiz, sövene dilsiz. O Yunus Emre'nin işi yani o. O Tapduk Emre'nin işi, o Mevlana'nın işi, o Şah-ı Nakşibend'in işi. O makama gelirsek deneriz bakalım. Küsmeyin. Küsmek yok. Kırgınlık olabilir ama küsmek yok. Hatta ölçü koyarlar. Bir mendil kuruyana kadar. Islak bir mendil. Kaç dakikada kurur yani? En az o kadar kal yani. Bu bayramı bahane edin. Küslüğünüz varsa biriyle. Bir bayram mesajı atıver. Ya hocam şimdi konuşasım biliyor. Bir mesaj atıver ya. Bayramın mübarek olsun filanca. Hele ki anne babayla küslük yapmayın. Bazen oluyor. Anne babaların da hataları çok ha. Hep evlatlara konuşuyoruz. Anne baba hakkı konuşuyoruz ama evlat hakkı konuşturmuyorlar bize. Evlatların da hakkı var. Bazen anne babalar da yanlış yapıyor. Bazen değil, çok yapıyor. Evlatlar da yapıyor ama küslük olmaz. İmam Şafii'ye demişler annem böyle babam böyle yapıyor işte. Annem, özellikle anne çok farklı. Annem böyle yapıyor. Onunla bazen tartışabilir miyim yani? Hakkımı <laughs> arayabilir miyim demiş. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh demiş değil annenle ayakkabılarıyla bile tartışamazsın onun demiş yani. Anneni bırak tartışmayı, onun demiş kapıdaki ayakkabılarıyla bile tartışamazsın. Anne işi başka bir makam. Allah annelerimizden razı olsun. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Bu, küs, bu bayramı bahane bilin. Barışın yani. Küslük durmayın küslük. Yani gönlümüzü yumuşatacak nedenler arayalım. Bunu ondan söyledim. Gönlümüzü yumuşatacak nedenler arayalım. Küslük olmasın, kırgınlık olsa da kopukluk olmasın. Hele ki kardeşler. Ya Rabbi o kadar çok şeylerle karşılaşıyorum ki anlatamam size. Arsa için kavga etmiş kardeşiyle küsmüş ya. Toprak için. Gömüleceğin etinin her tarafı çürüyecek olan o toprak için kardeşiyle küsmüş ya. İki dönüm arazi için. Ne kadar kötü bir şey bu ya. Paylaşamamışlar. Kardeş kardeşe bir toprak için küser mi ya? Kardeş bu. Garındaş yani. Aynı anneden aynı babadansın. Dedim ya kırılınır.